Çocuklar merhabalar. beşinci sınıf Alan Yayınları Matematik Dersi birinci yazılı provasıyla beraberiz. Haydi birinci sorumuzu çözmeye başlayalım. Eda bir kutu lokumun birinci gün bir miktarını, ikinci gün ise beş bölü on ikisini yemiştir. Eda lokumun toplamda dokuz bölü on ikisini ya da on ikide dokuzunu yemiş olduğuna göre ilk gün lokumun ne kadarını yediğini bulunuz demiş. Haydi beraber yapalım. Şimdi eğer iki gün toplamda dokuz bölü on iki yiyorsa ikinci gün yediğini çıkarırsam birinci gün yediğini bulurum. Öyleyse dokuzdan beşi çıkardım dört. on iki aynen kalır paydalar. Demek ki dört bölü on iki ilk gün yemiş. İşte sorumuz bu kadar kolay. Devam ediyorum ikinci sorumuzda. İşlemin sonucunu bulunuz demiş. Haydi bakalım. Şimdi çocuklar burada tam kısımlar aynı. E, o zaman diyorum ki bunları bileşik kesre de çevirebilirim ama şöyle de yapabilirim. Sadece şuranın paydalarını eşitlersem geri kalanları toplayabilirim. Yani dört tam bir bölü otuz artı iki tam iki bölü otuz. E, öyleyse tam kısımlarını toplayayım altı, bir ile ikiyi topladım üç, paydalar aynen kalır. Yani altı tam üç bölü otuz bulmuş oldum cevabımı. Şunu şöyle çarp topla yapabilirdik ama buna gerek yok. Bu biraz daha karışık bir yöntem. Böyle bizim deminki yaptığımız gibi payda eşitleyerek çözebilirsiniz. Üçüncü sorumuza geçiyorum. O neredeymiş? Burada, evet. Şimdi diyor ki bize yukarıda verilen kesir yedi ile genişletildiğinde elde edilecek kesri bulunuz. Çocuklar genişletme ve sadeleştirmede pay neye bölünürse payda ona bölünür. Ya da genişletirken payda neyle çarpılırsa pay onunla çarpılır. O zaman beş bölü on ikiyi yedi ile genişletiyorsam okları gösterirsek güzel takip ederiz. yedi kere beş otuz beş olur yukarısı. yedi kere on iki seksen dört olur aşağısı. Cevabımız işte bu kadar kolay. Unutmayın, pay ve payda aynı sayıya çarpılır ve bölünür. Evet. Bize diyor ki buna göre araçların hareket ettiği süreleri küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Hadi sıralayalım. Şunları da bir genişletelim, bileşik kesir yapalım. dört kere üç on iki artı üçten on beş bölü dört olur. dokuz kere bir dokuz. bir ile topladım altı. on beş bölü dokuz. Bunların neleri aynı? Paylar aynı ise paydası küçük olan daha büyüktür. O zaman diyorum ki buraya sıraladığımızda küçük olan yani üç tam üç bölü dört. Hatta bunların isimleri varmış, hiç yazmayalım tek tek. Yani A büyüktür, küçükten büyüğe diyor. Biz ters sıraladık, siz tersini yaparsınız. A büyüktür, B büyüktür, C ya da küçükten büyüğe sıralarsak C, B, A deriz. Geçiyorum anlaşıldıysa bu kuralları unutmayın. Paydalarda tersi iken paylarda tam tersi oluyor. Bir sürahi suyun bir bölü dördünü Mesut, bir bölü sekizini Meryem, bir bölü yirmi dördünü Canan, on ikide birini de Murat içmiştir. Sürahideki suyun kaçta kaçını içildiğini bulunuz. E bunları ne yaparız hepsini? Toplamamız gerekiyor. Hadi toplayalım. Yazdım hepsini. Ne yapacağım? Evet söyleyin bakalım. Harikasınız. Payda eşitleyeceğiz hocam. Bunu altı ile, bunu üç ile, bunu iki ile, bunu bir ile yaparsam hepsinin paydası yirmi dört olur. altı bölü yirmi dört artı üç bölü yirmi dört artı bir bölü yirmi dört artı iki bölü yirmi dört. Hadi toplayalım. Burası on, iki de burada on iki bölü yirmi dört yaptı cevabımız. Toplama çıkarma yapmış olduk. Altıncı sorumuzdayız. Yukarıdaki modellenen tam sayılı kesrin bileşik kesir değerini yazınız demiş. Önce tam sayılı şekilde yazalım. bir, iki, üç. Hocam üç tane tam var. Harikasınız. Buradaysa on iki parçadan beş tane parça var hocam. beş bölü on iki. Bu tam sayılı. Bileşik kesre çevirirken bu ikisi çarpılır. Bunlar toplanır daha sonra. on iki çarpı üç otuz altı. otuz altı artı beş kırk bir. kırk bir bölü on iki birleşik yazamadım. Bileşik kesir olur. Evet. Yedinci sorumuzdayım. Harika tatlış tatlış pastalar görünüyor. Keşke hepsini <laughs> yiyebilsem şu an. Çok mutlu etti bu görsel beni. Pastancı yaptığı pastaların sadece bir bölü dördünü satabilmiştir. Buna göre satılmayan pasta sayısını bulunuz demiş. İlk önce pastaları mecburen satacağız. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki. Yani çocuklar otuz ikiden dörde böleceğiz. sekiz tane satabilmiş.
O zaman otuz iki eksi sekizden yirmi dört tane satamamış. Değil mi? Dörtte biri ne demek? Dörde böl demek, bir taneyle çarp demek. sekiz kere bir sekiz yaptığı için sekiz satabilmiş. yirmi dört tane satamamış. Ben olsam hepsini alırdım değil mi? <laughs> Çay ocağında günde bir günde altı vişneli, on iki kivili, otuz altı portakallı, portakal, portakallı orele satıldığında elde edilen kazancın kaç T L olduğunu bulunuz. Hadi bulalım. altı çarpı beş otuz T L. Vişne. altı çarpı kivi on iki yetmiş iki T L. otuz altı portakallı altı T L. otuz altı ile çarpalım. iki yüz on altı T L portakal. Bunları ne yapacağız? Toplayacağız hocam. on sekizin sekizi elde var bir. on ikinin ikisi elde var bir. üç yüz yirmi sekiz T L toplam satış. Evet, anlaşıldıysa dokuzuncu sorumuzla devam edelim. Az kaldı bitecek sorularımız. Bir kasabada ilçe merkezinde olan yolun uzaklığı altmış üç kilometredir. Bu yolun yedi bölü altısı asfalt, geri kalanı toprak yoldur demiş. yedide altısı daha doğrusu. Buna göre bu kasabanın ilçe merkezi ile arasındaki yolun kaç kilometresini toprak yol olduğunu bulunuz. Çocuklar şimdi tamamı altı bölü yedi ise, daha doğrusu hadi bunu önce bir bulalım. Asfalt yolu bulalım. altmış üçü neye böleceğiz? yediye böleceğiz hocam. dokuz. Yani bir tanesi dokuz, yedide biri dokuzmuş. O zaman dokuz ile altıyı çarparsak elli dört asfaltmış. O zaman geri kalan nedir? Toprak. altmış üçten de elli dördü çıkarıyorum. dokuz kilometre toprak yol. Şunu yapmayı mutlaka öğrenin, tamam mı? Bölüyoruz, üsttekiyle çarpıyoruz. Evet, işleminin sonucunu bulunuz diyor. Hadi bulalım bakalım. Şurada parantez içleri öncelikli bizim için. yüz kırk burası yapıyor. yetmiş beş bölü on beş beş yapıyor. yüz kırkı da beşe bölersek iki kere beş on. kırk kaldı. sekiz kere beş kırk. sıfır sıfır. Yani cevabımız yirmi sekiz olur. Umarım anlaşılmıştır çocuklar. Parantezlere dikkat edin. Kesirlerde sadeleştirmeye, genişletmeye özellikle dikkat edin. Bu denememizde yaptıklarımız bu kadar. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.